Merhaba arkadaşlar, Lavanta Kokulu YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle vergi levhamızla karşınızdayız. Ve artık biz de birkaç aydır vergimizi ödüyoruz. Sizlere de bunu paylaşmak istedik. Tamamen her şeyimiz halloldu. Burada e-imzamız var. Şimdi bu e-imzamızı gelin hep beraber eşim anlatsın, biz de dinleyelim nasıl kullanılıyormuş.
Merhaba arkadaşlar. Lavanta Kokulu Evimiz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Raziye Hanım'ın mali müdürlük sertifikası gelmiştir. Artık YouTube'u yani Lavanta Kokulu Evin resmi müdürüdür. Evet, bu da e-imza kartımız. Sizin önünüze açıyoruz arkadaşlar. Nereden gelmiş? TÜBİTAK'tan gelmiş. Başvurumuzu yapmıştık.
Bayağıdır bekliyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır bunları bekliyoruz. Bir adres karışıklığı olmuş ve biz bayağı bir bekledik.
Şimdi açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödediğimiz fiyat sertifika için kamu kartımız gelmiştir. Kartımızı çıkartıyoruz. Aynı telefon kartı gibi kart var arkadaşlar. Ve burada kartın nasıl oturtulduğunu zaten gösteriyor. İşte bu şekilde takıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde takıyoruz kartımızı ve U S B'ye tanıtıyoruz. Evet, bu şekilde bilgisayarımızı artık e-imza işlerimizi bununla yönetecek Raziye Hanım. Fatura kesimi. Fatura da kesebiliyoruz. Reklamlarınızı alırız arkadaşlar.
Nasıl da kullanıldığını.
Bunu nasıl kullandığımı bilgisayarda göstereceğim. Onu ekran şey olarak çekerim. Evet arkadaşlar. U S B'mize takıyoruz. Bu şekilde takmış oluyoruz. Programlar var. Programlar nasıl indirilir onları videoda küçük küçük anlatmaya çalışacağım.